Evet arkadaşlar, bugün Mert'le beraber hikayeli map oynayacağız. Ama tabii biz sakat olduğumuz için bir god açacağız. Allah yazamadım.
Ve Infinite Ammo 2 arkadaşlar. Çünkü niye?
Ve Infinite Ammo 2 var. Çünkü bu videoyu 6.
Sakat ol haşeretiz biz.
denememiz.
Evet.
<laughs>
Neredeyse her bir partında ölüyoruz.
Ya en fazla 12 dakika falan oynadık.
Birinde
O da zar zor.
birinde testere kesti, tamam mı? Birinde merdiven düştü, öldü. Sonra ne oldu?
Öldük.
Birinde ilk baştaki haşereler bizi öldürdü. Ya, bir
3 bu 3 bugün.
arkadaşmayı denedik yani güzel bir deneyim sunmak için.
Dün de oldu. Dün de şimdi marka vermeyek bence.
Pink.
İnternete çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sele. Sel hani sonu sel. Teşekkürler pingim.
Tarafında
Pingim 300'lü 300'lü. Evet Mert, hadi başlayalım ya olmazsa. Başlayalım mı? Sıkıyorum.
nasıl yapıyorum ama bana iş? Başla başla başla, nasıl yapıyorum ama?
Çok iyi. Benden iyi olmasan da.
Ih.
Burayı hızlıca atlayabiliyoruz.
Abi jump jump.
Ya atlamaya gerçi video atlama.
Kanka jump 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 jump.
Görek buraları kanka, videodayız.
Zıpla.
Hadi zıplayayım hadi. Neyse buraları. Burada işte diyor ki taş nerede diyor. Taşı hiç asla bulamayacaksın diyor. O da diyor ki bulacağım.
USB benim bu arada, sikerim ben, tamam mı?
Tamam.
Zaten benim olacak şimdi. Ha ha ha. Çünkü niye ben Allah'ım.
Bak burayı da aç lan. He açtım. Çok çok alttaymış açma şeyi. Bunlar bu arada rastgele veriyor. Her zaman aynı şeyler de olmuyor. İşte birinde burada oluyor, birinde burada oluyor, birinde burada oluyor. Hepsi rastgele değil mi?
Evet.
Şuradan da deneyeyim. Şuradan bir deneyeyim.
Açtım.
Şuradan deneyeyim. Şuradan deneyeyim. Şuradan deneyeyim.
Kaç şimdi sen açacaksın ya.
Şuradan deneyeyim. Açamıyorum lan. Abi denemediğin yer.
Sal ben açayım.
Kanka aç ya.
Belki bir şey deneyeceğim, dur. Ha tamam.
Bu arada Mert silah aldıktan sonra geri at da.
Bu kadar basit. Evet. Evet dur. Dur, şimdi silahlar nerede abi?
Al. Ben de sana attım. Geri attım artık.
Sende mi?
Tamam.
Ah tamam.
Çünkü ilk başta bir mermisi oluyor. Hani yedek şarjörde.
Aa checkpoint. You can teleport. Aa tamam. Checkpoint var.
Tamam, çekleri aldım.
Checkpoint.
Kaç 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 kaç.
Tamam. Veletler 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 veletler.
Aynen veletleri aldım ben. Tamam. Çok iyi, bu sefer iyi aldık.
Nice çalışıyor abi. Nice çalışıyor abi. Tamam.
Şimdi Mert'in kısa yolundan gidelim hızlıca. Abi ben kısa yoldan gidemiyorum. Mert buradan değil miydi kısa yol?
Kanka Açalım. CZ istiyor mu?
Ne?
CZ
CZ yok. CZ boktan silah ya.
var. Ne?
CZ boktan silah ya.
Arkadaşlar bakın göstereyim ben şöyle.
Göster.
Burada çok güzel bir kısa yol buldum ama Murat senin altı açman gerekiyor geri geri.
Tam sen altı aç. Ben kısa yoldan çıkamıyorum.
Tamam. Çıktığın zaman söyle onu.
Oğlum ben <laughs> çıkamıyorum lan, ben sakatım.
Aa,
Dur bir dakika.
abi parkur ne bulmuşsun? Bak yapacağın şu.
Ben uzun yoldan gidiyorum. Görüşürüz. Mert de burayı yapamıyor da işte. Ancak kısa yol.
Komik Comedy.
Yapabiliyor musun oğlum?
Evet.
Burayı. Burayı yapabiliyor musun Mert?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Tamam. Hadi ben çıktım. Aç sen de gel.
Dur. Girme, girme ama sinematiği bozma.
Tam girmiyorum. Tam girmiyorum, burada bekliyorum. Orada güzel bir sinematik. Bir daha yemeyek bence onu ya. Yemeyiz bence.
Hayır, mecbur yiyorsun.
Mecbur mu yiyorsun ha?
Ha.
Orada güzel bir şeyler var.
Kalbim durmuş lan bana koyayım orada.
Mert öldü.
Yürü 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 gir.
Bas, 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 bas.
Şimdi gel. Tamam tamam.
Sen git de. Sen git de.
Sen git oğlum.
Kanka neyse hadi ben gideyim. Siz de görün en azından burada şöyle.
Videoyu sen çekiyorsun ya.
Böyle bir şey oluyor burada. Alıyor bizi böyle. Duvara yaslıyor. Al canımızı götürüyor. Biraz da itiyor böyle.
Aha Murat'ı yediler.
S'ye basıyoruz sonra atıyoruz bunu böyle.
Ama yediler.
139 canım kaldı ama sen kime şekil yapıyorsun lan?
Gel. Ha, gel ye şu.
Canı alayım ben. Tamam, can doluyor işte böyle. Bu kadar. Bundan Deagle mı çıktı?
Ha Deagle sen olsun bu sefer.
Ben Deagle oynayamıyorum kanka, sen olsun ya.
Evet. Ben USB
O zaman alayım. Deagle mı var ya?
gel al Deagle'ı. Ama dur ben şöyle yapayım sana Deagle'ı. Aa skinim var.
Al al.
Dur.
Kanka olmuyor, skin olmuyor.
Hayır skin gelmişti. Geçenki şey elime skin gelmişti.
Al hadi at.
Neyse tamam gel. Kanka bu sefer bu yoldan gidelim.
Bir dakika dur dur, şu Deagle'ı bir düzelteyim de.
Gel.
Allah.
<laughs>
Uy, ikimiz de aynı anda koyduk ya. Bura boşmuş.
Var ya. Ha.
Her türlü buraya döneceğiz yani.
Tamam abi. Gel.
Aç. Hazırlıklıyız zaten buraları bildiğimiz için. Şuradan gelecek şimdi 3 tane.
Evet.
Aa!
Bunlar sakat.
Gerçekten niye kaçıyoruz ki amına koyayım sen God.
Aa aynen.
Aa kanka, kanka burası
Kanka god yok. God yok. Benim canım gitti.
o onda her türlü gidiyor.
He.
Şimdi God'u aç. Kanka burada testere geliyor.
Açtım. Tamam burada testere geliyor biliyoruz zaten.
Hemen şunu şöyle.
Şöyle bir atak gelsin. Gel lan hadi. Gel hadi. Gelemiyor musun?
Hah. Kaan Bey.
Şimdi burada mı kırılıyordu?
Sevdim alırım bu arada.
Bas.
<laughs> Gördün mü oynasayım?
Burada save off vardı aynen. Save off senin olsun. Bura mı kırılıyordu? Şura mı kırılıyordu? Orada da yemeyek.
Evet kanka dur. Hah. Aa dur. Sıçtık.
Niye?
Başka birinci silah yok.
Tamam. Burada da yemeyek.
Hayır. Bak. Şuradan anladığıma göre. Ne oluyor şurada?
İkimizin de gitmesi lazım. Gel.
Gel gidelim.
Kanka. Düştüm lan. Ben geri döndüm de. Gel. Canın gitti mi?
Gitmedi.
İyi çok iyi o zaman. Gaz çalışıyor. Gel bekliyorum seni. Ben
Arkadaşlar yani bilmiyorum. Gatlı oyuncu biraz zevki çıkmıyor ama gene iyi gibi.
ama yani bitirmek imkansız öbür türlü de.
Bitirmişti. Gatsız bitirmişti. Helal olsun diyoruz yani genelde ama biz buz.
Kim bitir kim? Kim?
Değil mi? Biz noob'uz, cyber.
He. He, aynen biz noobuz oğlum. Biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Cyber.
Buradan da bir şey var.
Burada bir şey olacak. Söyleyeyim mi?
Buradan testere gelecek.
Testere. Testere.
Ne oldu? Yukarıdan gelecek bence. Fake mi attı yani? <laughs>
İyiyim şu an.
Şimdi geliyor böyle.
Sen bayağı iyisin. Aa dur.
Geriden atıyor takipli.
Hazırlıklı ol. Hazırlıklı ol. Hazırlıklı ol.
Aşağıya bakmama gerek var mı?
Billah. Murat kanka gel.
Açıyorum.
Aç şunu, koruyorum seni.
Açamadım ya.
Sen o zaman sal, ben açayım kanka.
Al sen aç, sen aç, ben koruyorum. Zaten üstlerine rushlamadan sürece galiba bir şey yok ilk başta.
Ha.
Ne var?
Ha dur şimdi şey yapıyorum.
Tamam ben UMP'nin mermisi oldu. Save off istiyor musun?
Ha tamam, benimki de oldu, benimki de oldu, benimki de oldu.
İyi, birinci silah oldu işte kanka, yokmuş.
Tamam. Şimdi ooo.
Ne yok?
Abi alırım ben. Tamam. Aa aa kanka canını sen al.
Canı ben alayım. Tamam benim de 300 oldu da zaten. Tamam. Silah iyi ya, bence iyi şu an lootumuz.
Kanka ben sana dur. Ben şimdi sana bu şeyi nasıl açarım abi? El bombası ya da molotofu.
Neyi? Niye atacaksın ki?
Neyse tamam ya.
Atamıyor ki.
Doğru. Evet. Şimdi abi ne yapacağız? Bak bence gel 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 Murat gel.
Geldim. İçeride bir şeyler var ama. Bu ne lan? Aa ben bir şey aldım. Strange Art.
Ne kanka? Gel.
Heh. Bu ne? Mert bunu da alsana sen de. Şuna bir ev bassana. Bir şey oldu mu?
Basamıyorum. Aa kanka bir şey açıldı gel. Aa gel lan.
Aha geri kapandı. Bir daha mı oradan açayım?
Kanka o içeriden kapıyı aç. İçeriden kapıyı aç. İçeriden kapıyı aç.
Açılmıyor bu sefer. Eyle mi açıyor? Kanka açılmıyor. <laughs>
Has.
Kilo.
God var ki orası
He açıldı açıldı.
sikerim böyle.
Açıldı. Kanka beni bekle, görüyorum seni, gel.
Aa, kanka yardım et.
Peşinden koşanı da görüyorum. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Gel gel orası çocuğu, ben yapıyorum gel gel.
Gel ben de bana yapayım. Gel. He? Kim köpeksiniz oğlum siz?
<laughs> Aa.
Gel.
Oha ya var ya köpek gibi canım var ha. Aa, ha siktir. Sakın zıplama kanka, sakın zıplama, sakın zıplama.
Oğlum bunun canı bitmiyor ya.
Oğlum bu bizi sikerdi yalnız.
Bir şey değil mi cidden ama şu an hani şeyimiz o aynen God olmasaydı mesela şimdi ölmüştük, videoya baştan başlıyor.
Bu bizi sikerdi yalnız burası değil mi?
Hani en baştan başlıyordu. Adam bir tek
Arkanda. Hah tamam.
map için yapmışsa bir tek no clip koruması yapmış. Çok teşekkür ediyoruz ona. God koruması falan da olsaydı var ya geçmiş olsun.
<laughs> Abi bu ne?
Gelme. Git.
Öleceğim mi?
Bu ölmeyecek galiba. Gelme git. Git gelme. Benim de yok ki. Gel he şimdi gel. Gel şimdi gel.
Kanka buraya gelsene Murat, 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 buraya gel Murat.
Sıkıştırdı ya bir de beni.
Murat buraya gelsene.
Kanka low atıyor bu.
Gel buraya.
Neredesin ki sen?
Gelsene bu.
Hadi gel.
Ha. Murat gelsene.
Geliyorum. Gel he yan ki.
<laughs> Oğlunu sikeyim hiçbir şey olmuyor bu.
Uçuyor uçuyor.
Ölümsüz.
Speed et mi yedi? Aha. Gel ne oldu?
Ha yarrak.
God olmasa biz diyecektik ya. <laughs>
Gel buradan.
Nerede? Buradan mı?
Ama neyse. Yok yok ha buradan yol buraya. Yol buraya. Gel.
Mert, daha önce sen oynamıştın değil mi?
Aa. Ha. Aa! Bir şey.
Ben çok oynamadım. Arkanda bir tane daha var. Oğlum bir tane daha var arkanda. Mermim bitti. Mert arkanda.
Buna silah
Aç önünü. Bunda düzgün bir şey var bence. Mantarları ya. Ney var?
Famas. Aha bak skin işte dedim sana. Bana şimdi kanka
Mert faması alacağın yeri şimdi. Oha arkadan hayvan çıktı Mert.
sen save the mı alacaksın? Ha piç.
Görmesem var ya neyse.
Kanka şey UMP kanka her türlü UMP ya.
Save off mu daha iyi UMP mi? UMP gitti şimdi. Neyse ben oradan alırım. Heh, aldım. Tamam hadi gel.
Kanka gel. Onun UMP bana sana Famas'ın mermisini yapacağım ben.
Yere atsan da oluyor. At yere. G'ye bas. Yere at.
Oldu.
Bunu al bu arada, ben eve götürüyorum bunu. Bir bilgisayar toplarız artık.
<laughs>
30 FPS oynuyorum ya ben. Diyor ki The Survivors. Mert gel, burada kapı açma şeyi var. Buna tıklayayım mı? Aynı.
3 2.
3, 2, 1 aç. Bir tane cılık sesi aldım ben. Gelin gelin hadi gelin. Ben bıçaklayacağım ben sizi, gelin.
Aa! Ben ne olduğunu anladım.
Ney?
Kanka ortada bir bilmece var tamam mı? Onu çözmeye çalışacağız şu an. Sal ananı sikerim ha.
Aldım, rahat ol ya. Bilmece mi?
Kanka hepsini kapatmaya çalışacağız bak hepsini kapatmaya çalışacağız. Olayımız şu. Basarak kanka
Aha bu kapı geri açıldı.
sal bir.
Aha biri kapandı. Bir tane kaldı.
Tamam sadece bir tane kaldı.
He o da kapandı. Ben yaptım.
Silah sıkıyorlar ya bir de. Yalan silah.
Ne kadar iyi bir bilgisayarım olduğunu görüyorsunuz.
Bana
Patlamada 10 FPS'e düştüm. Şu an 15'e düştüm. Bir dakika bekle de Mert, ben düşüyorum çünkü sürekli. Mert çevir kanka. Bu neymiş? Karım kapanı ha. Allah'tan God var. God olmasa ben bunu yerdim. Bombaymış.
Bu bizi sikerdi bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bombaymış o. Bununla da sana pis toplardım.
İyi güzel.
Hadi gidelim. Bir jumpscare çıksa var ya öldük ha.
Yani God var da.
Aa adam var.
Merhaba adam.
Hey, first you have to pay for it. 450 gold for that baby.
Bence burada oynanmaz bu ya. AP hiç gerek yok ki. Ne var mı?
Kılıç falan şey yapıyorlar amına koyayım. Dur, evde para falan. İki kasa var ha evde. Gel açalım.
Birini açıyorum ben, diğerini sen aç.
Açtım abi, ne çıktı? UMP çıktı ananız.
Kanka gel şunu da açsana. Bir FAMAS da bana çıksa iyi olur. Yani iyi olur ya. Money.
Para çıktı.
AP almaya gerek yok ama bence ya. Değil mi?
Başka silah bence var kanka, bence var, bence var. Çok güzel şeyler çıkabilir ve AP güzel olur.
Ha, ama adamlar birden geliyor. Özellikle küçükler falan ama büyük bir şey çıkarsa da. Neyse sen al AP'yi, ben de senden FAMAS'ı alayım.
Tamam.
Great deal.
Gel.
Tamam ben de FAMAS'ı aldım. Hadi gidelim.
Tamam ben de AP mi AP abi AWP AWP.
AVP. Nereden gidiyoruz, oradan mı?
Evet yani Murat Bey'in siktirme şimdi.
Bu video 17 dakika kadar oldu. Zaten hiç kesinti yapmayacağım. Şimdi burada durdurup yenisine başlayalım, değil mi? Evet. Burada durduruyorum bu videoyu. Diğer bölümde görüşürüz.
Atla atlıyorum kanka, atla yani şey.